Evet arkadaşlar, gizli bir yere giriyoruz bugün. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar sessiz olun. Hayrettin sessiz ol.
Biri var, biri var.
Evet arkadaşlar, süpürge. Ah ah. Cin çarpması. Evet arkadaşlar, bunu burada. Çok korktum. Selamünaleyküm.
Üç harfli köyler.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bu ne?
Arkadaşlar kahve makinesi bulduk. Çal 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 çal. İçki var lan burada.
Yok yani.
Oğlum hani burada PlayStation
Hani PlayStation 5 vardı burada Ahmet? Evet arkadaşlar, umduğumuzu bulamadık, çıktık. Evet arkadaşlar, bulduk odamızı.
Jugendhafte bu da. Herkes Brawl Stars.
Bir sus sus yumurta kafa. <laughs> Evet arkadaşlar, bu kavgayı başlatan kişi kral. Şöyle bir selfie daha. Kralla beraber. Yeni kral. Evet arkadaşlar, ses telleri o kadar çok inceldi ki kaçmaktan, bağırmaktan.
Korkmaktan değil zaten, genel olarak öyle.
<laughs> Çok komik. Şarap. <laughs> Komik mi?
Neyse, videoda söylenmez de şimdi ayıp.
Ayıp ayıp. Ayıbın yolları kayıp kardeş. Evet arkadaşlar, bugün öğretmenimiz bir şey yazdı tahtaya. Konu galiba ahım yazıyor burada.
Yaz lan.
Ha ahım. Evet, evet arkadaşlar, Okan yazacağız şimdi. Okan
Video duraklat.
Ne?
Oka ne yazayım? Okan.
Okan mal yaz.
Hayır, Herzchen.
Aynen. Mal. Evet arkadaşlar, bir de kalp bıraktık. Evet arkadaşlar, sevgilisini de yazdık bu şahsın ve imzalarımızı attık. Şöyle bir de selfie, iki YouTuber parçası. Başla. Arkadaşlar. Allah beni ezecek. Aa, ayağıma bastı şu. Evet arkadaşlar, ağır yaralandım. Kavga edenler belgeseli. Şöyle. Arkadaşlar, bu şahıs bana iftira atıyor. Evet arkadaşlar, kavgadan sonra yoruldu. Oturuyor. Köpek gibi dilini dışarı çıkarmış. <laughs> Boyu kendini aldı yine arkadaşlar. Önceki videodaki gibi. Evet arkadaşlar, Deutschländer. Bir Alman. Arkadaşlar beremi çaldı, vermiyor. Polisi arayın lütfen. Arkadaşlar beremi vermedi. Ben bununla işbirliği yaptım ve öldürüyor şu an adam. Beremi ver, beremi. Kaskımı geri ver. Beni dövenle bir selfie daha.
Ha, bu
Arkadaşlar boğuyor beni, ölüyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selfie.